Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün rüyamda Rabbimi gördüm dedikten sonra rüyasını anlatıp şöyle devam etti. Rabbim bana ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben de lebbeyk ya Rabbi dedim. Sonra bana şöyle buyurdu. Namaz kıldığın zaman şöyle söyle. Allah'ım senden hayırlı işler yapmayı, kötü şeyleri terk etmeyi ve miskinleri sevmeyi diliyorum. Kullarına bir fitne irade ettiğinde fitneye düşmeden beni yanına al. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey Ademoğlu! Sen bana doğru ibadetle kalk. Ben de sana rahmetimle yürüyerek geleyim. Sen bana yürüyerek gel, ben de sana rahmetimle koşarak geleyim. Ey Ademoğlu! Sen beni günün başında ve sonunda bir saat zikret. Ben de bu ikisi arasında işlediklerinde sana kefil olayım. Ey Ademoğlu! Gündüzün başında benim için 4 rekat namaz kılmaktan aciz olma ki, ben de senin için o gününün sonuna kadar kefil olayım. Allahu Teala Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. 4 haslet vardır ki bunlar da senin ve neslin için bütün hayırlar toplanmıştır. Bunlardan bir haslet bana ait, bir haslet sana ait. Bir haslet benim ile senin aranda, bir haslet de senin ile kullarımın arasındadır. Bana ait olan hiçbir şeyi ortak koşmadan bana kulluk yapmandır. Sana ait olan ise amelindir. Onun mükafatını sana vereceğim. Benimle senin aranda olan senin dua etmen, benim de duana icabet etmemdir. Senin ile kullarımın arasındaki ise onlarla sana nasıl arkadaşlık etmelerini istiyorsan o şekilde arkadaşlık etmendir. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a gönderilen sahifelerde şunlar yazılıdır. Akıllı kimse diline sahip olmalı. Zamanının kıymetini bilmeli. Kendi işine yönelmelidir.
Yine akıllı kimsenin 4 saati olmalı. Bir saatinde Rabbi ile münacatta olmalı, bir saatinde nefsini hesaba çekmeli, bir saatinde kendisine nefsinin ayıplarını gösteren arkadaşlarıyla beraber olmalı, bir saatinde ise nefsi ve nefsinin mübah olan arzuları ile meşgul olmalıdır. Allahü Teala'nın indirdiği bazı kitaplarda şöyle yazılıdır. Ey Ademoğlu! Seni bana ibadet etmen için yarattım. Oyunu terk et. Rızkına kefil oldum. Kendini bu konuda çok hırpalayarak sıkıntıya girme. Ey Ademoğlu! Beni talep et ki bulasın. Çünkü beni bulduğunda her şeyi bulmuş olursun. Beni kaybettiğinde ise her şeyi kaybetmiş olursun. Ben senin için her şeyden daha sevgiliyim. Ey Ademoğlu! Ben öyle bir Allah'ım ki bir şeye ol derim, o da olur. Bana ibadet et ki sen de bir şeye ol dediğinde olsun. Cenab-ı Hak Hazreti Musa aleyhisselama şöyle vahyetmiştir. Ey İmran'ın oğlu! Uyanık ol! Kendine dostlar seç. Sana beni sevindirecek ve razı edecek şeyler hususunda yardımcı olmayan her dost ve arkadaş düşmandır. Ey Musa! Senin zalimlerin yurdu, dünya ile ne işin olur? Orası senin yurdun değildir. Onun için tasalanma ve onu kalbinden çıkar. Orası ne kötü bir yurttur. Ancak orada iyi amel işleyen kimse için ne iyi bir yurttur. Ey Musa! Ben zalimi zulmettiği kişinin intikamını almak için gözetliyorum. Ey Musa! Zenginliğin sana yöneldiğini gördüğünde şöyle de: bu azabı peşin verilmiş bir günahtır. Fakirliğin sana yöneldiğini gördüğünde ise şöyle de: hoş geldin ey salihlerin şiarı. Ey Musa! Zikrimi unutma. Çünkü zikrim unutulunca günahlar çoğalır. Mal toplama. Çünkü mal toplamak kalbi katılaştırır. Ey Musa! Zalimlere söyle, beni zikretmesinler. Çünkü onlar beni zikrettiklerinde ben de onları lanetle anarım. Zira ben beni zikredeni anacağıma dair kendi nefsime yemin ettim. Allahü Teala peygamberlerinden birine şöyle vahyetmiştir.
Kavmine söyle, düşmanlarımın girdiği yerlere girmesinler. Düşmanlarımın giydiklerini giymesinler. Düşmanlarımın bindiklerine binmesinler. Düşmanlarımın yediklerini yemesinler. Yoksa onlar benim düşmanım olduğu gibi kavmin de benim düşmanım olur. Allahu Teala Hazreti Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Yalnızca benimle ülfet et. Benim dışımdakilerden uzaklaş. Ey Davud! Kullarımdan sadık olanlara söyle. Benimle sevinsinler ve benim zikrimle lezzetlensinler. Ey Davud! Beni kullarıma sevdir. Davud Aleyhisselam şöyle dedi. Ey Rabbim! Seni kullarına nasıl sevdireyim? Bunun üzerine Allahu Teala buyurdu ki, onlara nimetlerimi hatırlat. Ey Davud! Kim benden kaçan birini bana döndürürse, onu ilim sahibi kimselerden yazarım. Ey Davud! Beni talep eden birini gördüğünde ona hizmetçi ol. Ey Davud! Dünyanın kendisini sarhoş ettiği alime beni sorma. Yoksa seni benim yolumdan saptırır. Onlar kullarımın yollarını kesen kimselerdir. Ey Davud! İyilerin amelini işle. Facirlerin yüzlerine tebessüm etme. Dostlarımın arasına karış. Düşmanlarıma muhalefet et. Ey Davud! Dul ve yetimlere karşı şefkatli bir baba gibi ol ki, rızkını arttırayım ve makamını yükselteyim. Ey Davud! Gözünü haramlara kapat ve dilini koru. Çünkü ben fasıkları sevmem. Hem kendin ve günahkarlar için çokça istiğfar et. Cenab-ı Hak peygamberlerinden birine şöyle vahyetmiştir. Kızdığın zaman beni zikret ki, ben de gazaplandığım zaman seni anayım ve helak ettiklerimle beraber seni de helak etmeyeyim. Allahu Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. İsrail oğullarına söyle, evlerimden bir eve girdiklerinde ancak arınmış kalplerle, korkan gözlerle ve temiz bedenlerle girsinler. Onlara üzerlerinde kul hakkı olduğu sürece dualarını kabul etmeyeceğimi haber ver.